Evet, devam edelim. Her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlasla bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete tereccüh eder. İşte bir zat bu ihlaslı muhabbeti böyle tabir etmiş. Ve mâ ene bil bâgî alel hubbi rüşveten zayıfun heve yubgâ aleyhi sevâbu. Yani ben muhabbet üzerine bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. Nasıl bir sevmek bu ya? Yani ben diyor seveyim sadece diyor. Sevilmek istemiyorum diyor. Sevmek bana yetiyor diyor. Züğürt tesellisi mi? Neden diyor? Bak açıyor. Çünkü mukabilinde bir mükafat, bir sevap istenilen muhabbet zayıftır. Devamsızdır. Çünkü o sevilmeye dayanarak seviyor. Bir gün sevilmezse sevmez bu. Sevmezse ne olur? Sevmenin güzelliğine mahrum kalır. Bak burası ince bir nokta. Sevmek mükemmel bir sıfat aslında. İlahi bir sıfat. Sen bu ilahi sıfata mazhar olmayı reddediyorsun. Niye? Sonuç bekleyerek seviyorsun. İşte o yüzden şair bunu çok iyi yakalamış. Çünkü diyor, budur böyle bir sevgi diyor, zayıftır diyor. Kaviler diyor, sonuç bekleyerek sevmezler. Peki onlar ne yapıyorlar ki yani? Ne yaşıyorlar, ne hissediyorlar ki? O sevmek. Peki bu tarz sevmenin adı ne? Karşılığı olmayan sevme. Bunun adı muhabbet-i münezzehe. Aslında ilahi sevgi böyle bir şey. Allah kulları böyle seviyor. O beni sevmese de ben yine kulumu severim. İlginç değil mi işte? Aslında burası. Bu aslında Üstad'ın burada vurguladığı kısım şu. Sen diyor ihlasla diyor şuunat-ı mukaddeseye ve şuunat-ı münezzeheye aynı haline geleceksin. Allah'ın diyor ahlakıyla ahlaklanacaksın. Zaten dedi ki ihlas, ihsan makamını anlatır. Aslında ihsan ne demektir? Ahlak makamıdır aslında. Çünkü iman, amel ve ahlak şeklinde bir gelişim seyri olarak bakarsak tasavvuf ne yapar? Tasavvuf ahlak terbiyesidir aslında. Kişiyi güzel ahlaka eriştirmek içindir. Güzel ahlaka erişen bir insan ahseni takvim makamını tam dolduracak bir boyuta gelir. İçini doldurur. Ahseni takvim âlâ iyiliğinle içini doldurur. Âlâ iyiliğine çıkmayan bir ahseni takvim, içi boş bir ahseni takvimdir. Sadece onun hilkati vardır ama ahlakı yoktur. Bu güzel hilkatle bir sürü ahlaksızlığı yapabilir bir insan.
O açıdan ona hakiki bir ahsen-i takvim makamı denilmez. Ama âlâ nuruyla hilkatinin güzelliğini birleştirirse bir insan, işte o zaman hakiki ahsen-i takvime ahlak-ı ilahiyle aynı olmakla ulaşır. Hadiste var. Tehallaku bi ahlakillah. Hadiste işte bunu anlatıyor. Peki bu nasıl olacak, elde edilecek? İhlasla. Zaten Üstad tasavvuf Risalesi söylüyor. İhlasla ilerlemeyen bir kişi diyor, bu yollarda yürüyemez diyor. Hiçbir manevi makamın diyor tadına varamaz diyor. Elde edemez diyor. İhlassız bir insana Allah diyor bu feyizleri, bu nurları yaşatılmaz diyor. Maneviyat yollarının diyor en temel taşı ihlastır. Diğer bir temel taşı da var, o da sıdktır. Sıdkı olmayanın ve ihlası olmayanın yolları kapalıdır. Yani. Sıdkı olmayan ilmi elde edemez. İhlası olmayanın da ameli bozuk olur. Bu dört kelime dersin, kelam dersinde yaptığımız yer bunları işlemiştik orada. Zihne yol aldıran sıdktır, niyete yol aldıran ihlastır. İradeye yol aldıran tabiri caizse. Burada diyor insan irade ve zihin. Orada diyor ya, niyet ve nazar diyor da aslında orasıdır. Bunlar aslında kişiyi maneviyat aleminde yürüten sırlardır. Bura çok önemli işte. Muhabbeti ne diyor? İhlasla bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete tereccüh eder. İşte bir zat bu ihlaslı muhabbeti böyle tabir etmiş. وَمَا اَنَا بِالْبَاغِ عَلَى الْحُبِّ رِشْوَةً ضَع۪يفٌ هَوًى يُبْغَ عَلَيْهِ ثَوَابٌ. Yani ben muhabbet üzerine bir rüşvet, bir ücret, bir mukabele, bir mükafat istemiyorum. Çünkü mukabele bir mükafat, bir sevap istenen muhabbet zayıftır, devamsızdır. Böyle bir muhabbet kayyumiyete aynı olamaz. Bekaya erişemez. Gördün mü bak, bekaya erişemiyorsun diyor. İhlassız diyor. Rıza olmadan diyor, beka olmayacak diyor.